Öcalan'ın el yazısıyla yazılmış ve Kandil'e götürülmüş örgüt mensuplarına Öcalan'ın el yazısı gösterilmek suretiyle eyleme ikna edilmeleriyle gerçekleşmiş eylemlerden bahsediyorum. İftira var, tehdit var, baskı ve sindirme var. Gününü görecek o diyerek, yargıyı rafa kaldırarak gerçekleri örtbas etme telaşına düşen bir başbakanın görmekten doğrusu ciddi bir hicap içerisinde ve utanç içerisindeyim. Ben herhangi bir siyasi iradeye dayanarak, güvenerek, kendimi ona bağlayarak yapmadım bu işleri. En başta da söylediğim gibi, başta hakka güvenerek yaptım bu işi ve yapılan işin doğruluğu üzerinde yürüdüm.